Motorlu testerenize zincir kopması yaşıyorsanız, sürekli zincir uzaması yaşıyorsanız bu videomu muhakkak izleyin. Çünkü bir müşterim geldi, sürekli motorunun zincirinin koptuğunu söyledi. Eklemem için getirdi. Ben de dedim bu zincir eklenmez abi. Nedenini sizlerle de paylaşacağım. Neden sürekli kopuyor dedi mesela. Öncelikle zincirde bozulma. Zincirimizin markası Stil arkadaşlar. Yani çoğu zincirde bu durum olabilir ama bunda çok fazla bu uzama, baklalar arası bozukluk var. Şöyle kameranın netlesin bakın. Zincir oynattığımda baklalar arasındaki boşluğu görüyorsunuz mu? Bu vurdurma yapar ve sürekli tak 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 vura vura en son koparacaktır. Çok az bir boşluk olur zincirlerde ama bunda fazla var. Yani fazla olunca kopar. İkincisi ise ekleyen usta artık kişi yanlış eklemiş. Çünkü normalde bakın bir diş burada.